Go B diyorlar abi.
O Ohio.
Benim biraz daha monitörü yakınlaştırmam lazım.
Ya Zoraos taşıyor yaz.
Flash, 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 flash.
yedi kill. Amına koyayım. Bak bir de kenara oturuyor at yarra.
Adam.
Çok vurdum. Blokta hep üç kişi.
One Dark.
Kanka kaç amına koyayım. Go back. Go back.
Hasan'a bay bay. Kanka bir tane Dark var.
Церковь есть.
Sarı ne yapıyor? otuz bir mi çekiyor acaba?
Sarı Ruins'i vurdu. Ruins'i vurdu sarı. Be oğlum.
Bırak o neymiş?
Behind, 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 behind.
Da Dark'ın infosunu verdim bir de.
Ya senin kafanı sikeyim davar.
<laughs> Hemen bir N T yazalım, moral verelim takıma.
Siktir git, ne yapıyorsun?
<laughs> Kanka hadi midden koştum ben bir tane.
Ya.
Go A fast. А, через два пачки.
Hatta sen ölüme sürüklüyorsun bizi ama ya.
Sıkıntı yok abi. Bir long alalım ya artık.
Bir de P iki yüz elli almış.
Kanka P iki yüz elli var ya,
<laughs>
Ставь на пик.
direkt tek atıyor.
Bu arada ben öldüm ha. İzle. Oynat bakalım. Allah.
Kanka ben yirmi dört kaldım.
Kanka değiş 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 değiş.
Ya kafa vuramadım. Geldim.
Он в Сити ушел вперед.
Hadi yeşil atla sen. <laughs>
İşte git bakayım oğlum, orada mıyım ben?
Ananı sikeyim. Neredeyim usta?
В Сити, лак, библиотека, библиотека.
Kanka. Bak adam seni vurmuyor.
Kanka iki taraf.
İlk beni vuruyor.
Kanka ben duvar dibindeyim çünkü sen, sen adamın daha önce görüş açısına giriyorsun orada, o yüzden. <laughs> Ama bak eli aldırmışız oğlum.
Балкон, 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 двое.
Farkında olmadan eli aldırmışız. <laughs>
Adamın götünden sıkı. Bak adam vuramıyor götünden. Beni vuruyor. Allah belanı versin.
Ee abi.
Abi deli olmamak için zor konuşuyorum.
Библиотека, библиотека.
Kanka bizim sarı e, tararken eli titriyor.
Э, to the same.
Şey diyor, bırak o değilmiş, bırak onu.
<laughs>
А хуй с ним возьму деньги.
Hop, hop. Hop yavrum, hop yavrum, ballı yumurta zort yavrum.
Ballı yumurta kop yavrum.
Спасибо.
Seni ezik mi?
Aldın abi, midi aldın, midi aldın, midi aldın.
Midi aldım. Kırım yaptım midi.
C S oynuyorum. Beni aşağı atabilecek var mı şeyden sonra?
Kanka C S'deyiz.
Flash, flash,
Tamam.
Nine.
flash, flash,
Cemil at.
Nine ender nine.
Abi geçtim bin doksanı ama Türk Telekom'un bacısına ben de güzelce sövdüm.
Flash, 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 flash.
Ama
Neyse siz C S oynayın, konuşulacak değil bu.
yes sir. Ya pff.
Atarsın. Özgür abi ölürsen atsana hemen.
Bro, what is this smoke? Ha? Atayım. Ya ben adamı yakıyorum. Ata, ata adam köşede yakıyorum.
Последний на бомбу.
Bizim adam smoke atıyor.
Tam. Lan a- geçemedim. Kanka şu öne bir tane Eternal Fire'ın holo olandan.
Ya ne alacaksın amına koyayım. Osuruk osuruk oynuyorlar sonra.
Short, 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 short.
Anlamı. Kanka D- W basarken mi vurdu beni?
Kanka izlemiyordum. <laughs> Şey diyordu ama.
Ona bakacağım.
Bırak o değilmiş, bırak onu. Down. Defuse me bro.
Nice.
Çocuğu.
Kanka bu adamın M P, M P beş aşkı var bak. Her round M P beş oynuyor.
Götüne sokacağım onun için F beş.
yirmi dört vurmuş oğlum herif. Oha.
En sona kalayım ben de vurayım. Orospu bir kere öne, önce girdiğini görmedim. dokuz kere ölmüş.
<laughs>
Ata dokuz kere ölmüş. dokuz kere. Ne bekliyorum bundan?
Harbiden burada hep öldükten sonra onu izliyoruz her zaman.
Ben beni izleyeni görmedim daha. Bak köşeye saklan.
Körüm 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 körüm. Mid açılmasın da.
Kanka bu smoke kim attı şimdi?
Bilmiyorum. Ben atmadım.
Ben bakıyorum. Molotov, flash, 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 sis, yeşil. Allah belanı versin. İnşallah ölürsün.
Bence daha giremeyiz buraya. Zorlamayalım.
My smoke flash.
City, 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 M K.
Dön abi midden alalım bak. Bence dön midden alırız biz.
Go back, go back, go back, go back.
Go away, go away, go away, go away.
Ey, ey.
Gel abi. Trade'imi alırsın. O Antep. Severiz.
Longa smoke var mı? Yok.
Bir tane long C T L basıyor. Evet.
İnşallah bir tane daha yoktur. Ya. Ya sarı.
Bak gene o atladı.
Ananı sikeyim senin. Ananı sikeyim.
M P beşi yok ki alamaz round'u.
Ne yapıyorsun orada? I say.
Full eco guys. Don't buy.
Go A fast.
Oğlum aptal mısınız lan siz? Sayılı mı gönderiyorlar ha?
Helal.
Ben öleceğim kanka. Hepsi.
Vurdum hepsi, vurdum hepsi. Öldü.
Mid olabilir.
O empty empty lava.
Bir tane M P beşli kanka lot attı.
One long.
Amına kodum salağı.
Plant, go plant, go plant, green, go plant.
Okay, okay, okay.
Be careful short.
Lan. üç tane headshot yedim ata. üç tane headshot yedim.
Nerede?
Short, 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 short.
Library.
Last short.
Kanka öldürsün.
Library short, library short.
Ben benim buna peeklemem lazım.
Longa peeklemen lazım.
Tamam.
Longa peeklemen lazım. Üstüne çıkacak.
Ya of. Dolanmış ya. Amına kodum.
İnanılmaz abi. Bana rakipler gelince şey oluyor. Sexy body oluyorlar. Aman kodumun çocukları. üç tane M dört A bir S'le H S yiyorum.
Bizim adam şey yapmasaydı, göstermeseydi alırdık round'u.
iki yüz altı. A.
Go A, go A, go A.
Don't use smoke B. Horoz.
Long'dan B mi oynasak, ne yapsak ya?
Okay, okay.
Çok şey oluyor.
Go A, go A.
B flash alır mı?
Doğru atabildim mi bilmiyorum. Nereye attın smoke?
Bir yere atmadım. Öldüm ama. A P var burada. A P M dört A bir S var.
O zaman giremeyiz.
Bu smoke'tan adam pushlar mı sence?
Yok.
Adam oturarak bekliyor kanka. Böyle bir şey var mı?
Evet evet o adam hep öyle bu arada. Library var bir tane.
Lan ne bileyim.
Library, library.
Ben saklanıyorum. Clash of Clans'ta.
One long. Bence iki long ya. Aşağı.
üç dakika. Şunları da hızlandırayım.
Bırak onu, bırak onu. Ben ölür müyüm? Ölürüm herhalde, çıkayım.
Ва... Церковь A V P, церковь A V P. Church A V P.
Bak ata. Bu, bu, bu şeyde full ben sana vurdum. Of course, of course.
Of course of course.
<laughs>
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Окей, окей. Я дым на mid кину только.
Go go go. Roger that. Roger that. Roger that. Nice smoke. The fuck is this smoke? Adamın attığı smoke bak ata. Buna üç yüz dolar veriyor değil mi bir de it it buna üç yüz dolar veriyor.
Longa attım.
Go, A, go.
Körüm. Neredeyim ama? Ata çok güzel smoke.
Kanka doğru atamadım. Nasıl doğru atamadım bilmiyorum. Çok sinir bozucu ya. Bu düşman sarı ne böyle ya? Sürekli eğilip eğilip vuruyor. Bu kadar tilt oldum ki herife.
Bence de.
Adam bir kere C T R L basmadan kill aldığını görmedim herifin yani.
Кто русский знает,
Bir herhalde
Bence şey oluyor.
остальным
az önce beni vurdu yani.
O sessiz olunca şey yapıyor ya.
похуй, пусть что хотят делают.
Neydi lan o? Yani kimse çok da çok da zikimdeydi.
На Б, на бомб, бомб, give me, give, give me. А все.
You're burning bro.
Kanka mid pushlamış bu roundda ya. Bir kere mid'e bakmıyorum, mid pushluyor.
А, дядя.
Bunun adı ne ya?
Kanka yeşil burada değil mi? Çok güzel. Yeşil kayboldu ama. Yeşil götümden gelip vurursa annesini söylerim.
Oğlum ne kadar kanser bir oyuncu ya.
De
Teröriste şu ana kadar her rounddur karşıdaki sarı.
kim? Bilmiyorum.
Her round mid'e bakıyorum. Bir round mid'e bakmadım. Onda da mid'den pushlayıp beni vurmuş. Eps'e çıkarken balkondan.
Abi A'ya denemeyelim. Ha.
Bence de biz smoke'larla falan şeye girelim ya. Güzelce. B'ye girelim. A'ya girince deli oluyor.
Балкон, балкон, апарт.
Oha, senin klan kapasiten kırk oldu, kırk.
Yes sir.
Play, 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 play.
Plant plant fast. Tavuk burada koşmaya başladı. beş mermim varmış, hiç söylemesin. Small be like dick. Maya. Mükemmel. Nasıl? How much my bitch? Yes bitch. Jesse. Bitch.
Холодим, холодим, холодим.
Orospu.
Hayır. Kanka yanlış flash attım.
Silah atmadılar bana.
Abi.
Bir, birinde iki yedi yüz, birinde iki dokuz yüz var, silah atmıyorlar.
Nasıl? Annenizi sikeyim. Kanka iki yedi yüz benim.
Ha, <laughs> pardon, seni görmedim.
Benden istemem lazım oğlum.
Don't push, don't push.
Ben takımda var diye onlar atsın diye şey yap.
Дядя Тима, аккуратно.
Hadi buraya C dördü kurayım ben. Hepsi balkona.
На Б пошумите, на Б пошумите. Мы, потому что бомба на А.
Ya doksan altı. Nice. Luck.
Bari bekleyelim, o kadar bekledik ya. Biri açılsın da vur.
Turuncuya bak. <laughs> Aman Allah'ım sana. Ezan okunuyor. Tövbe tövbe.
Ezan bitmedi mi hala orada lan? Sizin hoca pinkti herhalde.
Short galiba.
Желтый на Б потяни, на А потянись, пожалуйста.
Bilmiyorum.
Ya bak, çıktığım gibi tek yiyeceğim ya.
Pit pit. Pit kanka. Pit duruyor. Lot attı.
Bu nasıl silah?
Abi U M P ne?
E, para yok kalmadı. Bir tek onu alabiliyordum.
Long var.
Kanka ben onu nasıl yakamamışım ya? Ben ona molotof attım bir de.
G G.
G G değil ya.
Spray'e bak.
Bak hiç para yok bende. Ben ama s- istiyorsan
Go на B, go на B.
Konuşuyor mu hala yeşil?
şimdi konuşuyor.
Go B, rush, rush B. Fast.
B rush'lıyorum ben de.
Don't granat.
İki flash'ım var.
Hiçbir şey çekmeme rağmen bin dört yüzüm var.
Bloklama anasını siktim ya.
Kanka yeşil mal bu arada ya. Nice block green. Çimento. Nice. Grenade.
Блядь, граната. Сити, сити, церковь, церковь.
Sakin.
Şurada mı?
Bilmiyorum. N T N.
Ya. Ya bak beş vuruş yetmiş bir. Ha iki kişi varmış da.
Evet.
Go A, fast, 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 A, fast.
Maçımız bitince gelecek misin diye soruyor. Ondan attı beni.
Rush, all.
Ha?
Hmm, altı kişi olmuyor muyuz?
Yok, beş oluyoruz.
Kim eksik?
Bomb, don't be, bomb, don't be.
Nasıl beş oluyoruz lan? Ha şeyler var.
Ben
Doğru. Kanka ben lore
Atalong.
gelin.
girmeyeceğim.
Tamam.
Helal lan. Dur geliyorum.
Апац есть.
Görmedim City. Nice.
Mal hala bekliyor.
Hepsi de biri. Hepsi mi vurdu beni?
Bilmiyorum ki.
Ha? Ne oluyor oğlum?
Plane, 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 plane.
Long.
Long, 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 long.
Library, library.
Yok mu bir bir v dört clutch'ımız?
Tabii efendim. Öyle. No, nice, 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 nice.
Rush library A W P, library A W P. Don't rush, don't rush.
Adam şimdi kendine güvendi. Geliyor.
Abi kendine güvenmesin.
Ama vakti yok. Ama bak çıkamıyorum.
<laughs>
Çocuğu yatacağın yeri sikeyim seni.
Hayır, adam çözse de çözüyormuş kanka, atamadı.
At, at yarra, at yarra.
Hop hop at yarra.
Bak işte paraları yok. Bak zırhsız A K çekiyor.
Go rush A, go rush A.
Bu zaten hiç bahsetmiyorum zaten.
Ha, ben o zaman bir A W P çekeyim. A W P ile vuralım. on beş kill'de kalmışız. Neyse en azından kazanırsak rank atlayacağım. O güzel.
İşte bu.
Mid görmedim. Ya kanka bırakıyorum öyle çıkıyor. Tam salıyorum öyle çıkıyor ya. Harbiden Allah bilir sarıdır o ya.
Kanka flash attım. Aa! Aa!
Лестница, лестница.
iki ve beş. Ben bir şey demiyorum abi.
Mid'den bakmazsan beni siker mi? Ananı.
Bari it gibi bekle de bari adam düşür ya. Ekonomilerini bozun. Zaten round'u. Aa, iki tane vurmuş yüzüme.
Bak şuraya atacağım.
Э, Тима, он на А выходил. А, go B, go B, go B.
Amına koyayım.
Синий.
Rip. Oğlum adam dönmüş. Kanka ben bunları susturmadım. Konuşmuyorlarmış bunlar.
Konuşuyor.
Konuşuyor mu?
Evet.
Kanka bana niye sesi gelmiyor?
Belki şey voice scale kapalıdır.
Go rush mid, rush mid, rush mid. Mid and A.
Kanka sadece yeşilin sesi geliyor şu an.
Aa.
Long, şey short'a flash'ın var mı?
Benim hiçbir şeyim yok ki.
<laughs>
Vuralım hemen onu.
Yok, mutlu da değiller.
Пески, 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 пески.
Ne diyorsa.
Пески, пески.
Hiç.
Ha? Vuramıyorum kanka.
One, one. Don't rush, don't rush.
Drop bomb.
Ah, okay, okay.
Hadi. Beş.
Biz o kadar basit clutch da vermeyiz yani.
İşte bu. Adam diyor don't rush, don't rush.
Go, uh, М-ку дробишь тебе калаш дам.
Kadir Hoca gibi konuşuyor şimdi. Aman oğlum.
Sana e, M dört geldi de sana atmadı kanka herhalde, bakayım.
Güzel güzel güzel.
Kanka M dördü şunu at, ben sana A K atayım.
Э, please, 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 give me, give me.
M dördü at şunu. Al. A K attım.
Thanks.
Allah belanızı versin ya.
Davar silahsız kalacak yoksa.
Kanka bir dikkat.
Vurdum vallahi vurdum ya. Vallahi vurdum.
Mid and go, go, go A, go A, go A, fast.
Go eh.
Rush A.
Kanka bir tane açılmış, bir tane açılmış. Şurada. Ben ölmeyeyim. Ben öleceğim, ben öleceğim.
Left close left. Don't block.
Kanka balkon da var, balkon da var.
One, one.
Abi vurun artık.
Adam beni vurdu oğlum orca yerden.
Lan vurun artık.
Kanka sarının sarının Allah belasını verebilir mi acaba ya?
Verir, verir abi, verir de.
Bu arada otuz kere blokladı ha.
Long var. Bu ne oğlum, buraları taramışlar.
otuz kere. Ben buradan geçersem ölürüm.
Short var, short var.
Есть, есть, есть. Мухобойка на пленту, брат. На пленту.
Kanka <laughs> ya site öldü. Ve senin canın yok ki ama.
Go plant.
Sus ağzını sikeceğim şimdi.
Alırsa on beş. Ama ben alabileceğini hiç düşünmüyorum. Eğime baksana lan.
Ender klana geldi. Açmış yaz.
on beşi verdik ananı.
Adam bir bloklamasa var ya, çıkıp vuracağım.
on yedi vurmuşum lan ben.
B B B B. Don't block.
<laughs> Her B'ye gidişimizde blok atıyorlar zaten. Körüm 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 körüm.
En köşesine çarptı kanka. Böyle bir şey olabilir ya.
Hayatta giremeyiz ha.
Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum.
Go.
Bombamız da yok.
Tamam, Rip var, şey var, Ruins var. Görüyorum mermileri. Sende smoke yok.
Stay position, stay position. Don't rush, don't rush.
Ben sadece Ruins'e bakayım mı?
Kanka üstü olabilir belki. Dark, dark. <laughs>
Selamünaleyküm.
Help, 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 hey.
No time. No time plant. Adamın oğlu.
Allah belanızı versin it köpekler. Ananızın amına girsin bu oyun. Amına kodumun Rusları.
C S'de misin?
Amına kodumun pipitosu. Kim geldi lan?
Biri mi geldi?
Kollax gelmiş ama. Kanka ben kulaklığı falan bıraktım. Koltukta izliyordum.
<laughs>
Anasını siktiğimi çocuğu. Kafamı çeviriyorum. A P ile pikliyor at.
Ranklarına bakmayı unuttum.
Nova dört birincisi. iki bir iki.
Ha.